Kendisi serbest diş hekimi olarak çalışıyor. CarrefourSA, Bank Pozitif Genel Müdürlüğü gibi iş yerlerinde. Buyurun efendim.
Merhabalar. Ben iş hekimi olarak görev yapmaktayım. Bu çalışmayı hazırlarken Adem Sezen arkadaşımız ki sunumun başlığında görüyorsunuz, bugün kendisi sunacaktı. Fakat bir dersi olduğu için katılamadı. Bana kaldı bu sunumda. Yalçın Vural arkadaşımız iş güvenliği uzmanı, Dündar Koçyiğit, yanlış söyledim, Yalçın Vural insan kaynakları uzmanı, Dündar Koçyiğit iş güvenliği uzmanı, Sedat Sarp iş hekimi, Erengül Sezen yine iş güvenliği uzmanı ve Müslüm Güney iş hekimi katkılarıyla bir çalışma yaptık. Adem Bey'in bugün katılmaması hoş olmadı tabii ama bugünkü sunum tehlikeli bir sunum değil. Dün OSGB'ler üzerinden iş yerlerinin denetimiyle ilgili bir sunumumuz vardı. Onu aramızda olan Kadir Atlı hocamıza pas etmiştik. O böyle bir şey yapsaydı doğrusu benim için kötü olurdu. Bütün şimşekleri kendisi çekti. Bugünkü dediğim gibi tehlikeli değil ama üzücü bir sunum. Amacımız İş sağlığı ve güvenliği konusunda kaliteli, amacına ulaşan hizmet alımı için işveren, işveren vekillerinin bilgilendirilmesi gereken öncelikli konu başlıklarının bilgilendirilecek taraf ve bilgilendirecek taraflara, yani hem işveren vekillerine sorguladık hem de bu eğitimleri verecek hekimlere, iş güvenliği uzmanlarına sorduğumuzda bu tespitle beklentilerin karşılanarak bilgi eksikliklerinin giderilmesiyle işletmelerin iş sağlığı güvenliği kültürünün geliştirilmesine katkı sağlamak amacı güdüldü. 223 kişiye uygulandı bu anketimiz. Bu ankette konuları A ve B grubu konular olarak ikiye ayırdık. Çünkü bir kısım 134 yanıtı iş sağlığı güvenliği profesyonellerinden bu anket üzerinden aldık. %49 hekim, %36 iş güvenliği uzmanı ağırlıklı olarak. Yine 89 yanıtı işveren vekillerine oradan aldık. Bunları da call center elemanlarının telefonla yaptığı sorgulama, daha sonra bir kısmı da internet sitesi üzerinden ki hala bu çalışmamız da sürmekte, belli sitelere bu anket gömüldü, oradan cevaplar hala gelmekte.
A grubu konuları güvenlik kültürü, 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu, İş Sağlığı Güvenliği Profesyonelleri ve OSGB seçimi, İş Sağlığı ve Güvenliği uygulamaları, güncel yönetmeliklerde öne çıkan noktalar diye belirledik. B grubu konuları da iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin işverene ekonomik ve sosyal katkısı, insan kaynakları birimlerinin iş sağlığı ve güvenliği açısından önemi, işveren işveren vekili kimdir, İşveren işveren vekillerinin cezai hukuki sorumlulukları, iş kazası meslek hastalıklarında tazminat bedelleri diye belirledik. İşveren işveren vekilleri hangi grup konulara daha çok ilgi duyarlar dediğimizde burada A grubu konular her iki grupta da özür dilerim yanlış söyledim. B grubu konular öncelikli olarak daha çok ilgi çeken konular olarak, yani şu konular daha çok ilgi çeker diye her iki grup tarafından saptandı. B grubu konulardan hangisini birinci öncelikle öğrenmek isterler dediğimizde %48 olarak iş sağlığı güvenliği profesyonelleri işveren işveren vekillerinin cezai hukuki sorumlulukları dediler. İkinci sıklıkta ekonomik ve sosyal katkı, daha sonra iş kazası meslek hastalıklarının tazminat bedelleri ve insan kaynaklarının iş sağlığı güvenliğindeki önemi, en sonunda işveren işveren vekili kimdir der işverenler diye doktorlar ve iş güvenliği uzmanları bu şekilde belirledi. İşverenlere aynı soruyu sorduğumuzda %46 olarak cezai hukuki sorumluluklar ve bu şekilde sıralanıyor. Baktığımızda her iki grubun, yani profesyoneller konuları bu şekilde diziyorlar. İşverenler de benzer şekilde, sadece şurada bir sıralama farkı var. Ama bu konuda işverenlerin ne beklediğini iş sağlığı güvenliği profesyonellerinin doğru tespit ettiğini görüyoruz. Diğer gruba geldiğimizde, A grubu konulara geldiğimizde iş sağlığı güvenliği profesyonelleri işverenlerin öncelikli olarak ki %39 gibi yüksek bir oranda kanunu duymak isteyeceklerini belirtiyorlar. İkinci olarak uygulamaları söylüyorlar. Üçüncü olarak profesyonel ve OSGB seçimi. Daha sonra da şeydeki güncel yönetmeliklerde öne çıkan konular deniyor. En sonda güvenlik kültürünü ister işveren diyor uzmanlar. İşverenlere sorduğumuzda, ki bu çarpıcıdır, öncelikli konu yasa masa değil.
Diyorlar ki iş sağlığı güvenliği profesyonellerini, hekimi, hemşireyi, iş güvenliği uzmanını ve OSGB'yi nasıl seçeriz? İşveren için öncelikli konu olarak bu öne çıkıyor. Tabii buradaki içerik önemli. Hani çarpıcı olan burada işverenler bunu hangi kişi ya da uzman ya da OSGB bu işi daha hesaplı yapar anlamında mı seçmek ister? Ama şu örnekleri de biz yaşıyoruz, yani duyduk en azından eşimizden, dostumuzdan. İşte taviz istiyor işveren, şunu istiyorum diyor, bunu istiyorum, fiyatı bu kadardır, bu kadar saat gel. Hayır, bunları yapamayız deyince de ha şimdi oturun, bizim kapımıza o kadar çok kurum geldi ki siz bizim aradığımızsınız diyen işverenleri de duyuyoruz. Bu tabii ki derinleştirilebilir. Hani işveren gerçekten çoğunlukla ne amaçla bu konuyu öncelikle istiyor? Bunun sorgulanması mutlaka gerekir. Daha sonra işveren muayeneler, yönetmelikler, kanun 4. sırada. Bu da bakanlığın belki bu duyuruları iyi yaptığının işareti olarak değerlendirilebilir. Fakat yazık ki güvenlik kültürü burada da en son sırada. Sonuç, işveren işveren vekillerinin İSGB, İş Sağlığı Güvenliği Profesyonelleri ve OSGB seçimi konusunda ilk sırada yer vermeleri, kaliteli, amacına ulaşan hizmet almaları konusunda belli kaygı ve soruları olduğunu göstermesi bakımından anlamlıdır. Ancak güvenlik kültürü konusunun değerlendirmede en alt sırada olması ise kaygı vericidir diyoruz. Burada görüyorsunuz konuların sıralanmasını, bu konuların. Güvenlik kültürü yazık ki en dipte. Oysa bütün bu merak edilen diğer konuların hepsinin çıkış noktası bu en alta inmiş olan güvenlik kültürü. Şu maillerden bir şey. Merhaba arkadaşlar, C sınıfı iş güvenliği uzmanıyım ve OSGB deneyimim yok. OSGB açma niyetindeyiz deyip görüş isteyen bu konunun içinden bir kişinin mailini bir siteden almıştım. OSGB'leri kimler açıyor? Kuyumcular, avukatlar, mali müşavirler, portföyünde birçok şirketle teması olan insanlar mı ağırlıkta? Bunu bakanlık aslında belki söyleyebilir ya da böyle bir çalışma yapılırsa. Yoksa gerçekten bu işin profesyoneli olan işte hekimler, iş güvenliği uzmanı, diğer sağlık personeli dediğimiz diğer arkadaşlarımız, diğer demememiz lazım bizim ekipten. Beklentiler ne OSGB açarken ya da OSGB ile anlaşırken? Ücretlendirme.
Şimdi bana 2 gündür dünkü sunumda da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı diye adımı yazmışlar. Ben bakanlıktan Furkan Bey'e, Başkan Bey'e dedim, en az 3 günlük maaş istiyorum dedim Çalışma Bakanlığı'ndan. Bir bakan demişti değil mi, doktorlar paraya doymaz diye. Aslında keşke işte doymasalar, yani bu OSGB konularında da yani diretebilse meslektaşlarımız o aldıkları çok paranın da karşılığını vermekte hani vicdanlarını rahatlatsalar, işveren de bu şekilde satın aldığı hizmetin karşılığını beklese. Ha, bireysel çalışan
Sigorta da isteyin. Sadece para istemeyin, sigorta da isteyin.
değil mi? <laughs> Bireysel çalışanlar, şimdi hep OSGB'ler hani DUKK şeklinde bir şey, haşa öyle bir şey yok. Çok düzgün çalışanları da var ve olacaktır da, daha da fazla olacaktır. Bireysel çalışanları, ben bireysel şu an çalışıyorum ama bizler de yani iş hekimleri de düne kadar hep reçete hekimliği üzerinden bu işi yapardık. Risk analizlerini bilmezdik, katılmazdık. Eğitimler, bunlar hepsi aksardı. Tabii burada hizmet kalitesi önemli, toparlıyorum. Dediğim gibi bu güvenlik kültürü hepsinin ana konusu, ana çıkışı ama toplum olarak da bizde böyle bir algı eksikliği var. Hep kültürden konuşuluyor. Fast food'lara gidiyoruz, bakıyorsunuz bütün isim vermek önemli değil, hepsi aynı şeyi yapıyor. Tepsilerin içine en temiz olması gereken kağıdı koyuyorlar. Patatesinizi ona döküyorsunuz, çocuğunuz ondan alıp yiyor. Ama o tepsinin üzerine zaman kazanmak için bir tepsi daha bir kağıt, bir tepsi bir kağıt. Ne oluyor? En temiz yere tepsinin en kirli yeri geliyor. Nasıl bir bezle siliniyor? Deterjan kullanılıyor mu? Onu silen elemanın portör muayenesi var mı? Sağlıklı mı? Bunu siz söyleseniz evet belki işveren yapar, aklına yatarsa, ama zaman kaybı, şu bu zamandan kazanmak için. Bunu müşteri isterse ancak düzelir. Şimdi aynı şekilde işverenin canı yanacak, ceza diyoruz. Yasada bir sürü ceza var. Hekimlerin, iş güvenliği uzmanlarının yine başı ağrıyacak. Onlar da hızlıca öğrenecek. Ama asıl bu güvenlik kültürü dediğimiz şeyde asıl talep etmesi gereken çalışanlar, sendikalar bu işe herhalde talep ettiklerinde birçok şey daha güzel olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Sarp'a. Kendisine fazladan bir ücret veremedik ama 45 saniye verdik. 6. sırada ve son olarak bir otomotiv fabrikasının çalışma ortamında.